Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de ilk grafik oluştururken eğer sütunlarda yıllar var ise dikkat etmemiz gereken bazı konular var. Örneğin elimizdeki listede yıllara göre sitemizin izleme istatistikleri olduğunu düşünelim. Buradaki değerleri bir grafik haline döndürmek istersek eğer tablonun içine tıkladıktan sonra ekle sekmesine yer alan grafiklerde örneğin sütun grafiğini seçtiğinizde kümelenme sütun grafiğini seçtiğiniz zaman buradaki değerleri bir değer olarak alıp yılları da bir değer olarak alıp bakın buradaki yıllar ve sayı olarak değerleri getirdim. Aslında burada yılları alta bir etiket olarak alması lazım ama sistem bunları tarih olarak gördüğü için direkt sayı olarak algılıyor. En basitinden bunu çözmek için şu alt taraftaki yılların köşesindeki mavi noktadan tutup bunu sağa doğru çekerseniz tabloyu bakın grafiğinizi rahatlıkla buna dönüştürürsünüz ama alt taraftaki değerlerin yine gelmediğini görüyoruz. Bunun için de yukarıdan veri seç kısmına geliyoruz. Şuradaki yatay kategori eksenini düzenle deyip şuradaki değerleri seçerek tamam dediğiniz zaman buradaki bakın grafiğiniz artık düzgün bir grafik haline gelir ve yıllara göre değerlerin olduğunu grafiğimizi görürüz. Bu şekilde arkadaşlar bunu rahatlıkla çizebiliriz. Oldukça güzel bir grafik. Hangi yıl ne kadar bir artış var? Excel iki bin on altıda olan güzel bir özellik, yeni bir grafik türümüz şelale grafiklerini kullanarak da bakın bu nasıl olur. Yılları seçmeden sadece rakamları seçiyorum. Dikkat edin. Ve ekle kısmına geliyorum. Excel iki bin on altının yeni özelliklerinden biri olan şelale grafiklerinden bakın bunu seçtiğinizde grafiğinizi yıllara göre nasıl bir artış olduğunu görüyoruz. Benzer şekilde burada da tabii yıllar değerimiz gelmedi. Hemen yukarıdan veri seçe gelelim. Düzenle diyelim. Buradan eksen aralığımızı şu aralığı seçerek tamam deyip tekrar tamam dediğinizde ve şu değerleri silip şu grafiğimizi biraz daha büyüttüğümüz zaman hangi yıl ne kadarla başlamışız, bunun üzerine ne kadar bir katkı olmuş, bakın bunların hepsini buradan rahatlıkla görerek en sonunda toplama ne ulaşmışızı görebiliriz. Excel'de grafiklerde yıllar olan bir sütundaki değerleri çizerken dikkat etmemiz gereken konu bu. Her şekilde grafiği çizdiğiniz zaman isterseniz önce bakın yılları almadan sadece sayıları seçerek ekleden örneğin sütun grafik dediğinden sonra tekrar çizdiğinizde sütun grafik yine oluşur. Ama alt tarafa değerleri getirmek için buradan veri seç diyerek düzenle deyip şuradaki yıl değerlerini bir veri olarak işaretleyip tamam dediğinizde ve tekrar tamam dediğinizde alt taraftaki yıl değerlerinin geldiğini görürsünüz. Bu şekilde içinde yıl içeren sütununda yıl olan değerlerin grafiklerini çizebilirsiniz.